Merhaba, bugün sizlerle Osmanlı tarihinin en güçlü ve en etkileyici kadınlarından biri olan Hürrem Sultan'ın hikayesini paylaşacağız. Onun, bir kölelikten imparatorlukta en yüksek mertebeye yükselme öyküsü, tarihteki önemli anlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Peki, Hürrem Sultan kimdi? Saraydaki gücünü nasıl kazandı? Gelin, birlikte inceleyelim. Hürrem Sultan, doğum adıyla Alexandra ya da Anastasia Lisowska, bugünkü Ukrayna sınırları içinde bir bölgeden Kırım Tatarları tarafından kaçırılıp Osmanlı Sarayı'na köle olarak getirildi. Saraya adım attığında kimin tarihe damga vuracağını kimse bilmiyordu. Hürrem, zekası ve cazibesiyle Sultan Süleyman'ın dikkatini çekerek haremin en üst kademelerine kadar yükseldi. Hürrem'in, Sultan Süleyman ile olan ilişkisi sıradan bir padişah haseki ilişkisi değildi. Süleyman, ona derin bir sevgi besliyor ve adeta devlet meselelerinde dahi danışıyordu. Hatta padişah, Osmanlı tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir şekilde Hürrem ile resmi bir nikah kıymıştı. Hürrem, sadece bir sultan olarak kalmadı, aynı zamanda devletin önemli kararlarında etkili bir figür haline geldi. Sultan Süleyman üzerinde büyük bir nüfus kazanarak sarayda söz sahibi oldu. Hatta bazı tarihçiler onun devlet yönetiminde perde arkasında önemli rol oynadığını düşünür. Bir annenin en büyük arzusu elbette çocuklarının başarısıdır. Hürrem Sultan, oğulları için tahta giden yolda büyük bir mücadele verdi. Özellikle Şehzade Mustafa'nın öldürülmesiyle sonuçlanan taht mücadelesinde Hürrem Sultan'ın rolü, tarihin en çok tartışılan olaylarından biridir. Hürrem Sultan, sadece saray içindeki gücüyle değil, aynı zamanda hayırseverliğiyle de bilinir. İstanbul'da inşa ettirdiği Haseki Külliyesi, imaretler ve diğer hayır işleri, onun halka olan katkılarının en somut göstergeleridir. Hürrem Sultan, bu projeleriyle Osmanlı toplumuna kalıcı bir miras bıraktı. Ancak Hürrem Sultan'ın hayatı her zaman kolay olmadı. Özellikle Mahidevran Sultan ile yaşadığı çekişmeler ve saray içi entrikalar, Hürrem'in gücünü pekiştirmesinde önemli rol oynadı. Onun, haremi ve padişahı kontrol altına alarak yükselişi pek çok dramatik olayla doluydu. Hürrem Sultan'ın ölümüyle bile Osmanlı'daki etkisi sona ermedi. Onun saraydaki gücü, Osmanlı İmparatorluğu'nun Kadınlar Saltanatı olarak bilinen döneme girmesine katkı sağladı. Bugün hala onun güçlü kişiliği, yaptığı hayır işleri ve siyasi etkisi tartışılmaya devam ediyor. Hürrem Sultan'ın sıra dışı hayatı, Osmanlı tarihinin en dikkat çekici hikayelerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. Onun etkisi sadece bir padişahın hayatını değil, bir imparatorluğun gidişatını da değiştirdi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve tarihte daha fazla önemli kadının hikayesini öğrenmek isterseniz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.